Öyle hazırlanırken.
Ne?
Beynime gelme.
E nesin? Ya ben bir şey demedim ki. Bunları da bir daha böyle buraya yaptın mı? Böyle koyacaksın dibe.
Ay kaşınıyor bu.
Ne?
Kaşınıyor.
Suyunu koy.
Suyum ha burada.
Aç bir ilaç oturalım. Yemek. Bütün gün gezdin. Kabul et.
Çok keyfim yerinde.
Heh.
Geziyor.
Heh, öyle diyeceksin. Geziyorum, yemekte yapmıyorum diyeceksin. Herkes bilecek. Anladın mı?
Evet.
Tembel tembel tavuklara yem ver. Ya
Saçım iyi mi?
çok güzel. Olaysın.
<laughs> Ne demek o?
Ha. Ha. Aa, sürmeden olur mu anne çançana?
Kimse sürmüyor ki.
Ama sen meşhur ve popüler bir kadınsın.
Ay istemiyorum. <laughs> Hadi çok iyi günler.
Parfümsüz gidilir mi? İyi günler.
Yemekleri güzel yap.
Naş yavrum. Bütün gün geziyorsun. Onu kabul ettin mi?
Ettim.
Ha. Ben söyle o zaman gitmeden. Ben bütün gün geziyorum. Hiç <laughs> yemek yapmıyorum.
Elimle çek. He.
Gezdiriyorum kendimi diyeceksin. Bırak onu, bırak orada. Onu bıraktın oraya. Ha, bırak artık, bırak.
Yıkayacak mı?
Bırak, ben buraya asarım. Kaşındın, aldım buraya getirdin.
Hayır şuraya atacak ki.
Tamam yürü hadi. Bak anaları geldi, acıkmış.
Sen mama artık çekme artık evladım. Gecelik giydim. Çek.
Tamam, iyi geceler de kapatayım.
Hadi iyi geceler yavrum.
Ha, iyi geceler.
Of.
Sıcak değil mi?
Aa şey başlıyor bebiş.
Ne?